Selam Koç burçları. Bu haftaya böyle sizin renginiz kırmızıyla başlayalım. Şimdi güzel bir zaman geçirmişsiniz. Bir 10-15 gün kadar işler iyiymiş. Ama şu an biraz karışık. Nasıl karışık? Tartışmalarınız var. Biraz böyle fevri zamanlardasınız. Özellikle bayan arkadaşlarınızla, bayanlarla, işte evinizin bayan fertleriyle yaptığınız tartışmalar söz konusu. Biraz böyle bu etkiden kaçınmanız gerekiyor. Bayanlarla yaptığınız konuşmalara, yani bir şeylere kalmış olabilirsiniz, bir şeyler duymuş olabilirsiniz, bir şeyleri yanlış yorumluyor olabilirsiniz. Bunun sonucundaki durum size böyle zarar olarak dönebilir, size kayıp olarak dönebilir. Biraz daha böyle sakin kalmanızı tavsiye ederim. Bazı koç burçların eğer hasta yatanları varsa, hastaları varsa, cenaze haberi, bir hasta kalabalığı, bir cenaze telaşı, öyle bir durumlara gözüküyor. Aynı zamanda da bebek gelişi, işte dünyaya bebeğin gelişi, bir hamilelik haberi gibi durumda olabilir. Sıkıntılı bir zamandasınız. Özellikle aynı hayatı paylaştığınız kişiyle, sevgiliniz ya da eşiniz. Bu insanla alakalı çözülmemiş sorunlarınız, geçmişte bıraktıklarınızın tekrar gündeme gelmesi, biraz böyle kırgınlığınızın ya da onun kırgınlığının size karşı artması, sizin biraz fevri davranmanız var. Böyle biraz konu sıkıntılı. Yani kiminiz bu süreçte ayrılabilir, boşanabilir, ciddi kırgınlıklar yaşayabilir. Aldatma durumlarınız varsa eğer ortaya çıkabilir. Koç burçlara dikkat edin. Çünkü böyle sanki aradaki meselenin asıl kaynağı ikinci, üçüncü kişiler, pardon, üçüncü, dördüncü kişilermiş gibi gözüküyor. Sağlığınız biraz sıkıntılı. Sağlığınızı da iyi görmedim. Kalp atışlarınıza, kalp ritimlerinize, böyle içtiğiniz sulara, alerjilere ama genelde kalp ve kalp atışları, mide biraz sıkıntılı çıkıyor. Lütfen bunlarla bir şikayetiniz varsa doktora gidin. Şimdi bir hafta böyle. Bir hafta boyunca bir sıkıntılı, gizli kalan şeylerin ortaya çıkması, hakkınızda ama hakkınızda kötü şeylerin ortaya çıkması. Bunlarla yüzleşeceğiniz bir zaman. Ama daha sonra yani bir hafta böyle geçiyor, sonra böyle yavaş yavaş açılmaya başlıyor. Ama çok ciddi, çok sıkıntılı bir durum. Lütfen biraz dilinizi tutun. Anlayış gösterin. Yani sonu iyi ama işte o sona kadar da biraz zaman var.